Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den selamlar, sevgiler. Bu sohbetimizin konusu tek konu üzerinden yürüyeceğiz. Hani Ağlak Ahmet, daha doğrusu birilerinden aldığı talimatla, o birileri kimdi? Megafon Ali. Megafon Ali'den aldığı talimatla ne diyordu? Atıp tutuyordu basın toplantısında. Yok çift mukavele, yok şu, yok bu. Federasyonu göreve çağırıyorum. Gelsinler denetlesinler. Bak neler oluyor, neler olmuyor falan diye atıp tutuyordu. Yalancı pehlivanlar gibi ortada dolaşıyor diye arkadaşlar. Bundan önceki sohbette size söz vermiştim. Bu konunun üzerinde duracağım diye. Şimdi bakın, Galatasaray'ın ne kadar kıskanıldığını artık çok net bir şekilde görüyoruz, biliyoruz. Galatasaray her bakımdan ilerliyor. Sahada ilerliyor, ligde gidiyor, şampiyonluklar kazanıyor, maddi durumunu düzeltiyor, yeni projelerle inanılmaz bir hedeflere yürüyor ve bulduğu sponsorluklarla rekor düzeyde gelirler elde ediyor. Artık Galatasaray'la bunların mücadele etmesi, baş etmesi mümkün değil arkadaşlar. Bunlar ancak Galatasaray'ın arkasından ne yaparlar? Çamur atarlar. Galatasaray'ın Divan Kurulu Başkanı da güzel bir laf etmişti. Onu hemen sizlerle ben buradan bulacağım ve paylaşacağım. Çok güzel, net bir benzetme yapmıştı. Ki gerçek bu arkadaşlar. Gerçek bu. Şimdi Galatasaray'a özellikle bu Ağlak Ahmet çok sallamaya başladı. Çok sallamaya başladı. Çünkü arkadaşlar o biraz haddini aştı. Ona da derhal haddini bildirme zamanıdır diye ben şahsen düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Galatasaray Divan Kurulu Başkanı ne diyor? Önce isterseniz onu bir dinleyelim. Onu bir dinleyelim.
Ve stratejiyle uğraşır.
Bakın.
Gerçekten büyük olan kulüpler, Türkiye'nin en büyüğü Galatasaray'ımız gibi vizyon ve stratejiyle uğraşır. Küçük olan ve küçük kalmaya mahkum kulüplerde dedikodularla uğraşır.
Çok önemli.
Gerçekten büyük olan kulüpler, Türkiye'nin en büyüğü Galatasaray'ımız gibi vizyon ve stratejiyle uğraşır. Küçük olan ve küçük kalmaya mahkum kulüplerde dedikodularla uğraşır.
Bu kadar net arkadaşlar. Şimdi sen Galatasaray'la niye uğraşıyorsun abi?
Gerçekten
Galatasaray'dan ne istiyorsun? Her seferinde çakmaya çalışıyorlar.
Ama işte bunların yaptığı arkadan dedikodu. Sadece dedikodu yaparlar arkadaşlar. Dedikodu yapmaya devam edecekler ama hiç de önemli değil. Çünkü Galatasaray az önce de söylediğim gibi aldı başını gidiyor. Şimdi Dursun Özbek. Bakın Dursun Özbek Galatasaray Başkanı ne diyor? Lütfen bir onu da dinleyelim.
Geriye biz Mecidiyeköy'deki daireleri bize güveniyor, güvendiler satın alan kişiler. Sattık. Öncelikle 1 milyar 85 milyon liralık borcumuzu ödedik. Geriye şu anda stoğumuzda orada yaklaşık 700 milyon TL'lik gayrimenkulümüz var. Artık rakam telaffuz etmek istemiyorum çünkü konuştukça sataşmalar artıyor. Konuştukça etraftan bizi paçamızdan aşağı çekmeye isteyen insanlar artıyor. Buradan onlara da sesleniyorum. Herkese sesleniyorum buradan. Ya biz yukarıya doğru gitmeye çalışıyoruz. Sen de gel benimle beraber yukarı. Sen de benzer faaliyetleri yap. Siz de yukarıya doğru çıkın. Hayır. Sen yukarıya gitme. Ben seni bir aşağıya çekeyim. Sen bulunduğun zemini terk etme gibi bir anlayış var. Onun için
Şimdi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
bazı şeylere
Aşağı çekmeye çalışıyorlar diyor. Yani
telaffuz etmekten korkuyorum ama değerli Galatasaraylılar şu kadarını
aynı şeyleri söylüyor. Aynı şeyleri söylüyor. Şimdi gördüğünüz gibi diyor ki aşağı çekmeye çalışıyorlar.
Ne aldıysa da ondan sonra
Ya niye aşağıya çekiyorsun? Çekme aşağıya. Gel. Sen de diyor benim yanıma gel. Beni geçmeye çalış. Hayır, Galatasaray'ı aşağı çekecekler. Aşağı çekecekler ki oradan kendilerine bir rant elde edecekler akılları sıra. Ya da Galatasaray'ın önünü keserek işte onun başarısızlığından kendilerine bir pay çıkarmış olacaklar. Bakın şimdi Erden Timur arkadaşlar.
Bir göstergesidir. Doğru kadroyla, doğru yapılanmayla.
Erden Timur yapılan bu açıklamalara karşın o Ağlak Ahmet ve tayfasının yaptığı açıklamalara karşılık bir cevap verdi.
TFF'sinden UEFA'sına
Şimdi bir de onu da dinleyelim. Ben de ondan sonra söyleyeceklerimi söyleyeceğim arkadaşlar.
218 milyon euro. Bu tarihin en yüksek gelir şeyidir. Dolayısıyla gelirin nereye gelebileceğinin bir göstergesidir. Doğru kadroyla, doğru yapılanmayla. TFF'sinden UEFA'sına, bağımsız kuruluşuna herkes denetlesin. Herkes onlarca defa denetlesin. Çünkü ahlaklı bir şekilde, doğru bir şekilde iş yapmanın bu memleketteki karşılığı körü körüne bilmeden, verisiz, gayretsiz eleştirilmek olmaması lazım. Muhataba sorarak tüm verileri alabilmek mümkün. Ben bunu hep rakip takımlar böyle şeyler konuşuyorlar. Her türlü denetime, her türlü şeye, hangi sportif AŞ ile yapılmış sözleşmeler, diğer AŞ'lerimizle yapılmış sözleşmeler hepsi dahil. Yani zerre kadar herhangi bir şey olmadığını anlaşılana kadar ben günlerimi, haftalarımı, aylarımı ayırmaya hazırım. Denetiminin de sonsuz derecede yapılmasını rica ediyorum ki herkes şunu desin, ya bu kelimesi kelimesine, virgülü virgülüne doğru şeylerdir diye. Bunun da denmesini ben şahsen istiyorum, bekliyorum.
Şimdi arkadaşlar gördünüz değil mi? Gördünüz. Şimdi çok net bir şekilde her şeyi Erden Timur söylüyor. Ağlak Ahmet ne diyordu? Federasyonu göreve çağırıyorum. Çift sözleşme yapılıyor. Bilmem ne yapılıyor. Bu algı oluşturuyorlar. Şimdi bu oluşturulan algıya karşılık Galatasaray çok net bir şekilde tavrını koyuyor ortaya. Diyor ki kardeşim gelin buyurun araştırın diyor. Ne varsa diyor ben hepsini vermeye hazırım diyor. UEFA gelsin, FIFA gelsin, herkes gelsin diyor. Sadece TFF değil diyor. Herkes gelsin, kim ne istiyorsa diyor araştırsın diyor. Ne diyor Erden Timur burada? Hodri meydan diyor. Bakın başkan ne diyor? Vız gelir, tırıs gider. Timur'dan hodri meydan. Az önce dinlediniz. Gelin araştırın diyor. Ama Ağlak Ahmet birilerinden aldığı talimatla, kimden alıyor talimatı? Megafon Ali'den. Çünkü Megafon Ali'ye hoş görünmek zorunda, şirin görünmek zorunda. Çünkü onun holdinginin bir firmasının işte stada sponsor olma durumu varmış. Bunlar abi bunlar olmaz. Bunlar yanlış şeyler. Bunlar küçük düşünceler. Divan başkanı ne diyor? Ancak diyor dedikodu yaparlar, küçük kalmaya mecbur, mahkumlardır diyor. Doğru söylüyor. Sen bu kafayla gidersen ancak işte öyle küçük kalırsın, dedikodu yaparsın. Başkan da der ki vız gelir, tırıs gider, hodri meydan. Buyurun gel denetle diyor. Ve gördüğünüz üzere gelirimiz diyor 218 milyon euro diyor. Şimdi bunu söylüyor, bunu Galatasaray Başkanı ve yöneticileri söylüyor. Bakın şimdi bu da başlık. İyi önce bir görün arkadaşlar. Her denetime hazırım diyor. TFF, UEFA bizi onlarca kez denetlesin. Bunu söyleyen kim arkadaşlar? Bunu söyleyen arkadaşlar, bunu söyleyen Galatasaray Kulübü'nün Sportif AŞ'nin başkan vekili. Her denetime arkadaşlar hazırım diyor. Gelin diyor, bizi diyor defalarca denetleyin diyor. Ama bunların amacı o değil. Bunların amacı denetleme vesaire vesaire gibi durum değil arkadaşlar. Bunlar çamur at izi kalsın muhabbeti yapıyorlar. Burada çok net bir şekilde Erden Timur bunu söylüyor. Ve burada da bakın başkanın karşımızda bir koalisyon var diyor. Başkan karşımızda bir koalisyon var diyor, değil mi? Çok net bir şekilde bunu söylüyor. Karşımızda bir koalisyon var. Var tabii. Galatasaray'ı aşağıya çekmeye çalışan bir koalisyon var. Ve Galatasaray'a zarar vermeye çalışan bir koalisyon var.
Ama bunlar başarılı olamayacaklar. Bak ne diyor başkan burada? Aşağı çekmeye çalışıyorlar diyor. Bizi aşağı çekmeye çalışıyorlar diyor. Yeter. Yeter, siz Galatasaray'ı aşağıya çekmeye çalışmayın kardeşim. Galatasaray'la mücadele edecekseniz sahada mücadele edin. Galatasaray'ın projeleriyle, Galatasaray'ın sponsorlarıyla yarışın, yarışabiliyorsanız. Çok daha iyisini yapın, yapabiliyorsanız. Ama yapamazsınız. Buyurun denetleyin diyor. Hani diyor ya, federasyonu göreve çağırıyorum, denetlesin diyor. Şimdi bu çağrıda bulunanlar ya gidecekler UEFA'yı, federasyonu alıp oraya getirip denetleyecekler ya da görevlerinden istifa edecekler ya da Galatasaray bunların hepsini iftira atmaktan mahkemeye vermeli diye düşünüyorum şahsen. Ve arkadaşlar başlıklar bunun gibi bu paralelde gidiyor. Gidiyor. Evet, yeni aynı başlıklar tekrar olduğu için tekrar göstermeye gerek yok. Bu arada arkadaşlar derinliklerden ezan kulağınıza geliyor olabilir. Hani bir saygısızlığımız yok. Dikkat ederseniz cümleyi tamamlayayım dedim ama hızlıca tamamlayamadım. O yüzden minik bir ezanın bitmesini bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ezan nedeniyle verdiğimiz minik aradan sonra sohbetimize <clears throat> devam ediyoruz. Sohbetimizde arkadaşlar ben size özellikle Galatasaray'a karşı oynanmak istenen çirkin oyunların nasıl bozulduğunu anlatmaya çalıştım ve de en üst düzeyden Galatasaray'ın 1 ve 2 numaralı isimlerinden gelen cevapları, gazetelere yansıyan başlıkları göstermeye çalıştım. Çok net bir şekilde hiç uzatmaya, evelemeye, gevelemeye gerek yok arkadaşlar. Diyor ki Galatasaray Başkanı ve de Erden Timur, diğerleri de aynı şeyleri düşünüyor. Kardeşim diyor, bizim bir açığımız, kaçığımız, herhangi bir şeyimiz yok. Bir suistimalimiz yok. Ama buyurun, eğer siz federasyonu göreve çağırıyorsunuz ya diyor. Biz işi bir adım daha ileri götürüyoruz. UEFA'yı, FIFA'yı da çağırıyoruz. Buyursun gelsin UEFA, FIFA, hepiniz topunuzla tüfeğinizle gelin bizi denetleyin diyor. Denetleyin ki diyor ortada ne tür rezillikler varsa bunları bir çıkaralım diyor. Net. Peki Galatasaray bunu yaparken peki sizler de aynı şekilde doğal olarak denetlenmelisiniz. Ortada onlarca rezillik var. Bu çağrıları yapan İşin başında başka birisi var. Onun kim olduğunu biz biliyoruz. O da o zaman kulübünün kapılarını denetlenmeye açacak. UEFA'nın, FIFA'nın denetlenmesine açacak, açmalılar. Sadece Galatasaray'la ilgili değil bunlar. Madem böyle bir şey var, ben diyor duyumlar alıyorum diyor Ağlak Ahmet. Ağlak Ahmet. Hani dedim ya, Ağlak Ahmet kaşınma, sabırları taşırma. Gereğinden fazla kendini kullandırtıyorsun. Yapma, etme. İki sponsorluk gelecek diye kendini bu kadar fazla kullandırtma. Beşiktaş'ı herkes sever. Galatasaraylılar Beşiktaş kulübünü severlerdi. Ama sen bütün Galatasaraylıların içinden Beşiktaş'a karşı olan o sempatiyi söküp aldın. Birilerine şirin görünme adına. Gerçeklerle alsan eyvallah. Yalanla, dolanla, iftirayla alıyorsun. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Şahsen ben her zaman Beşiktaş'ı belirli bir şekilde özellikle rahmetli Süleyman Seba abimizin döneminden bu tarafa ayrı bir konumda tutardık. Ama artık bu yöneticiler varken benim için oralarda değil artık Beşiktaş. Bu ne ya? Bu kadar iftira olur mu? Koskoca Galatasaray Kulübü kalkacak, çift sözleşme yapacak, birini kasaya koyup birini federasyona gönderecek. Sonra federasyona diyorsun ki göreve gel. Ya kardeşim, federasyon niye göreve gelsin? Bana onu anlat. Federasyona zaten bir sözleşme gidiyor. Federasyon diyor ki ben bu sözleşmeyi tanırım diyor. Velev ki Erden Timur'la Icardi'nin arasında özel bir sözleşme varsa bu seni ya da federasyonu niye bağlasın? Kimseyi bağlamaz ki. İkisi arasında hallederler onlar. Varsa böyle bir şey. Ki böyle bir şey de yok. Adam diyor ki benim verdiğim para da belli. Yok çift söz. Demek ki herkesi kendileri gibi biliyorlar herhalde. Demek ki bunların böyle bir takım abidik gubidik su kaçaklığı bilmem ne o bu var ki arkadaşlar bu yolu deniyorlar. Olmaz, böyle bir şey olmaz. Bu bir rezillik. Rezillik. Ama işte en yüksek perdeden cevapları aldılar. Divan Başkanı da cevap verdi. Galatasaray Kulübü Başkanı da cevap verdi. Erden Timur da cevap verdi. Ve tabii üyeler de cevap veriyorlar. Ve artık bu işler, bu konular buralarda kapanmalı. Galatasaray da mutlaka ve mutlaka bu iftiracılarla çeşitli yollarda hukuk önünde, adalet önünde hesaplaşmalı arkadaşlar. Böyle çamur at, izi kalsın muhabbetiyle bir yere varmak mümkün değil. Bunlar algı oluşturacaklar, çamur atacaklar, izi kalsın. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Gelsin UEFA sonuna kadar, dibine kadar araştırsın diyor. Ben hazırım diyor adam. Her şeye hazırım diyor. O zaman ne arkadaşlar? Geriye ne kalıyor? Ağlak Ahmet.
Megafon Ali, buyurun. O Megafon Ali değil miydi? Seçimlerden sonra göreceksiniz, o Florya'ya çökeceğim, o Florya'yı ellerinden alacağım demeye getiriyordu. Ne oldu? Niye çökemedin? Nerede? Kenan Evren arazisini, lisesinin oraları kimlerin kaç paraya aldığını herkes biliyor. O E6'nın kenarındaki araziyi kendileri demiyor muydu? Cumhurbaşkanımızın gayretleriyle aldık, şöyle avanta, böyle lavanta. Eski başkanları demiyor mu? Şu kadar mala konduk, şuna konduk, buna. Her türlü yolu kendileri deneyecekler. Her türlü abidik gubidik işleri. Demiyor mu Ağlak Ahmet? Ben Ankara'ya kaç defa gittim, 16 defa gittim, 200 milyonluk borcu 16 milyona indirdim, teşekkür ederiz demiyor mu? Diyor. Peki Galatasaray'a niye çamur atıyorlar? Valla bunlara haddini bildirmek lazım. Bunlara anladığı dilden konuşup anladıkları cevapları vermek lazım. Bunlara karşı kibar olmamak lazım. Herkes ettiği lafın sorumluluğunu bilecek, o lafın nereye gittiğini bilecek. Ve Galatasaray'ı ağızlarına, dillerine dolarken de 10 kere düşünecekler. Çünkü boş verin, çünküsüne de fazla girmeyelim. Arkadaşlar burada da noktayı koyuyorum. Fazla da bu sohbeti uzatmak istemiyorum. Burada verilmek istenen mesaj en üst perdeden bunlara verildi. Sen federasyonu göreve çağırdın. Galatasaray'da diyor ki federasyon yetmez, UEFA, FIFA kim varsa herkes gelsin denetlesin diyor. Ama herkes geldiğinde o FIFA, UEFA ve de TFF denetlerken onlar aynı zamanda seni de denetleyecekler. Seni de denetleyecekler. Suyun karşı tarafı Megafon Ali. He? Bir tane sponsorun yok. Ne kadar holdingin şirketi varsa onları oraya sponsor yaptı. Bu cebinden aldın, bu cebine koydun. UEFA kurallarına göre bunların hepsi suç. Hepsi suç. Şimdi Galatasaray eminim ki gereğini mutlaka yapacaktır. Arkadaşlar bu sohbeti de yayalım, herkese ulaştıralım. Yeni sohbetlerde buluşmak üzere. <clears throat> Neyse yutkundum. Yeni sohbetlerde buluşmak üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.